Merhaba sevgili balıklar. Venüs sekiz Mayıs'a kadar İkizler Burcu'nda ilerleyecek. Bu dönemde eviniz, yuvanız, aileniz size daha fazla keyif verebilir. Evde aile toplantıları düzenleyebilir, ilişkilerinizi güçlendirebilirsiniz. Evi dekore etmek, güzelleştirmek isteyebilir, bazı alışverişler yapabilirsiniz. Emlak, mülkle ilgili şanslarınız var. Bugün on bir Nisan iki bin on beş Cumartesi, Satürn günündeyiz. Oğlak Burcu'nda ilerleyen ay, güne ciddi ve kararlı enerjiler veriyor. İş ve sorumluluklarla ilgilenmek için uygun bir gündeyiz. Ruh halimiz karamsar ve melankolik olabilir. Duygularımızı açıklamakta zorlanabiliriz. Olaylara mantıklı yaklaşıp somut ve pratik sonuçlara odaklanabiliriz. İlişki ve aşk gezegeni Venüs bugün İkizler Burcu'na geçecek. Venüs hava elementi İkizler Burcu'nda ilişkilerde zihinsel iletişimi, entelektüel paylaşımları ön plana çıkarabilir. Eğitim, seyahat ve iletişimle ilgili konularda şanslar karşımıza çıkabilir. Venüs sekiz Mayıs'a kadar İkizler Burcu'nda ilerleyecek.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz